E, hocam bir de deprem bölgesinde olmayıp o esnada e, ancak yakınları deprem bölgesinde olan bireyler var. E, bu bizlere çokça gelen bir soru olduğu için aslında. E, tabii kişiler depremden etkilenen yakınlarını tahliye etmeye, yanlarına e, getirtmeye çalışıyorlar. Ancak biz nasıl davranmalıyız diyorlar. Yani biz depremden yani et bilmiyoruz. Hani bizler de ilk kez yaşıyoruz ve biz yakınları olarak ya da arkadaşları ya da sevdikleri ya da herhangi birisi olarak depremden etkilenen bireylere nasıl davranmalıyız sorusuna ne diyebiliriz? Ee, yani tabii bunun tek bir yolu yok. Herkesin e sonuçta ilişkisi kendine özgü yakınları olanlar için söyleyeyim. Yakınına nasıl davranacağı, nasıl ilişkisi olduğu konusu o ilişkiye özel elbette. Yani bunun hani standart bir reçetesi yok ama şunları söyleyebilirim. Bir kere e, bu etkilenme az önce konuştuğumuz çerçevede bir takım dağınıklıklar yapabilir insanda, insanın zihninde, kafası karışabilir, duyguları karışabilir e, bu olayı yaşayan kişinin e, olayı yaşama merkezine göre bu e, etkilenme ihtimali değişir. Yani en merkezde olan en çok etkilenir, merkezden uzaklaştıkça etkilenme oranlarının azalmasını bekleriz. Tabii ki he, her e, genel bilgi olarak konuştuğumuzun istisnaları elbette var. <laughs> Ee, o nedenle en deprem bölgesinde yaşayan kişilerin biraz da karışıklıkları olabilir. Uzaktan onlara desteğe gidecek olanlar biraz bu karışıklıklara uyum sağlamaya çalışmalılar, anlamaya çalışmalılar e, yanlarına gidildiğinde. E, bu olayla ilgili konuşabiliyor olması, kişinin bunları anlatabiliyor olması genellikle iyi bir şey olur bizim açımızdan. Çünkü... E, Afetler yaşandığında ya da travmatik olaylar yaşandığında herhangi bir olay gibi algılanmaz zihin tarafından ve işlenemez. Aslında ruhsal bozukluk belirtilerinin bir kısmı ya da erken dönemde ortaya çıkan belirtilerin bir kısmı da bu nedenle ortaya çıkar. Hmm. E, duygu paylaşmak, konuşabilmek hem duygudaşlığı, e, acı paylaşıldıkça azalır. E, bilgisine e, destekler yani kişinin kendisini ifade edebildiği anlaşılabildiği, e, sahiplenilebildiği, kucaklanabildiği duygusunu oluşturur. Hem de bu işlenemeyen anının işlenmesini sağlar, paylaşabilirse. Ama burada çok kritik olan mesele bunu kişiye rağmen yapmamak, hani onu zorlamamak, anlat ne oldu, nasıl yaşadın, böyle bir şey olmadan mümkünse. Hı -hı. <laughs> Kesinlikle e, neyin ne kadar konuşulacağı ya da nerede ne yapılacağı konusunda ee, sıkıntı yaşayanın inisiyatifini dikkate almaya ihtiyaç var <laughs> o belirlemeli ben konuşamayacağım diyorsa bunu dikkate almamız lazım ben şu anda şunu yapamayacağım diyorsa bunu dikkate almak lazım bu çerçevede belki e, konuşmaya çalışmak yanında olduğunu hissettirmek duygu paylaşımı yapmak sonuçta yaşanan korkunç bir şey ve e, yakınlarımızla bu korkunç şeyler sırasında ne yapıyorsak Onları yapmak aslında prens